Bu esnada şu anda Türkiye gündemi de biliyorsunuz Riyad'a kilitlendi. Riyad'da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın maçı vardı biliyorsunuz. Riyad Suud hükümetinin Atatürk'ün fotoğrafı ile ilgili fotoğrafı olan formada çıkmaması yönündeki bir talep üzerine biliyorsunuz maç ertelendi. Bu maç sonrasında da takımlar Türkiye'ye dönüyor ve niye diyecek, nereye gideceğini diyeceksiniz. İYİ Parti İl Başkanı Ahmet Uçak bir paylaşım yaptı. Dedi ki bu maçın Sakarya'da oynanmasını istedi. Şöyle dedi: Süper Kupa atamızın yadigarı şehrimizde oynanmalıdır Sakarya'mız için diyerekten bir paylaşım yaptı. Bizi ilgilendirdiği için bunu bir taşıma gereği hissettim. Evet Hüseyin, asgari ücretle ilgili
Ya şu asgari ücrete gelmeyeceğim. Biz niye gittik ki Arabistan'a top oynama? Onu anlamadım ben. Yani burada Türkiye'de ya niye yani?
para veriyordu Araplar. Yani kazanan 65 milyon, kaybeden 43 milyon para alacaktı.
Ha. Aynen işte parayı verirse adam sana böyle Atatürk orada gösterttirmez. İstiklal Marşı'nı çaldırmaz. Abi her şey para mı ya? Yani şimdi tamam bizim kulüpler güzel yapıyor.
Ajanstan var mı görüntü?
Ben de destekliyorum ama öncesine bakarsan biz niye gidiyoruz Araplara ya? Niye gidiyoruz? Ya para için mi gidiyoruz biz? Ya oyna kardeşim burada İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de nerede oynarsan oyna. Git Türkiye'nin Türk bayrağının dalgalandığı her ilde oyna. Biz para için gidiyorsunuz oraya.
Samsun'da oyna, İzmir'de oyna.
Kardeşim
Hani illa yurt dışında Azerbaycan olsa kim ne diyecek bir Türkiye Cumhuriyeti'nde oynasak atıyorum.
kardeşim niye gidiyor? Şimdi millet bakıyorum ben şeye yıkılıyor. Abi niye gidiyoruz ki biz? Bir kere
Para.
Sakaryaspor da tepki gösterdi. Cumhur Genç ve Sakaryaspor Kulübü yönetimi de açıklama yaptı.
gömleğe ters ilikliyoruz.
Bu Riyad'da yaşananları kınadı. Evet.
Arkadaşım gömleğe ters ilikliyorsun sonra yukarı doğru gidiyor. İlk düğme yanlış olunca yukarı doğru bütün düğmeler yanlış oluyor. Öncelikle para için biz niye gidiyoruz Arabistan'a? Adamların rengi belli, huyu belli, suyu belli. Adam sana orada Atatürk'ü göstermeyecek, İstiklal Marşı okutmayacak, anlamıyor musun? Sefa anlatıyor. Onların bir şeyi varmış. Neyi var?
Abi onlar Vehhabi böyle fotoğraf olayı, yani o Atatürk de önce onu da söyleyelim. Orada İspanya kralını da koysan koymayacak. Ama bunu bilerek nasıl gittin sen oraya yani?
Niye gidiyorsun abi o zaman? Yani tamam güzel yaptık. İstiklal Marşı'nı okutmuyorlar.
O çözüldü bu arada.
Atatürk'ü he?
O çözüm, ona bir problem yok. Fotoğrafta tıkandılar.
Tamam.
Yani şöyle bir şey var.
Onu da sorun yaptılar. Çözülsen olur.
Futbolcular sahaya üzerinde Atatürk'ün fotoğrafı olan ve 100. yıl, Cumhuriyetimizin 100. yılını sembolize eden bir fotoğraf da var.
Tamam.
Onunla çıkmak isteyince hayır çıkamazsın diyor.
Tamam.
Şimdi yayınlanan
Ya ilk önce İstiklal Marşı bir gündeme geldi mi?
Geldi. Bugün de geldi.
Geldi. Kardeşim bak şimdi adam bunu gündeme getirmesi bile abesle İstiklal. Kardeşim ben Türk'üm.
Türk'üm kardeşim ben, orada İstiklal Marşı'mı okutmak isterim. O zaman parayı vermeyeceğim, beni çağırmayacağım. Biz şaklaban mıyız be? Arapların şaklabanı mıyız biz? Gideceğiz parayı veriyor diye. Niye giderler?
Hüseyin abi.
Ha oraya dur. Oraya gittiler. Oraya gittiler. Tamam güzel yaptılar ama gitmeyeceğiz. Bak başı yanlış. Bak başı yanlış olursa, gömleğin ilk düğmesi yanlış olursa yukarı doğru yanlış iliklersin. Oraya Araplara gidersen adamlar da bizle böyle oynarlar.
Hüseyin abi, sana destek vermek için orada bir aşırı tepki de var ama Araplarda. Ajansların geçtiği deminden beri takip ediyoruz. Haberlere göre soyunma odasına tişörtleri takip etmek için Suudi polisleri yollanmış. Yani bu da normal değil.
Şimdi bir şey diyeceğim de RTÜK'e takılacağız demiyorum.
Orada anormal bir tepki var.
Bak bir şey diyeceğim, RTÜK'e takılacağım sevmiyorum.
Değil mi? Şimdi bu esnada yani Hüseyin,
Ya arkadaş bak Fenerbahçe tamam mı? Galatasaray kahraman oldu. Kabul ediyorum. Bak yaptıkları doğru. Benim Atatürk'le oraya sahaya çıkartmıyorsan, İstiklal Marşı'nı bıdı bıdı yapıyorsan ben zaten sana hiç gelmem ama en başta gitmememiz lazım. Olmaz böyle şey. Parayı verdi diye. Ya gel Samsun'da oyna ya. Sakarya yani ben Sakaryalıyım da hani kendimi ilime şey yapmıyorum. Git bir ilde oyna ya. Ya Hatay'da oyna ya. Depremzedeler görsünler. Para da ama ne olur ya. Bu kadar büyük kulüpsünüz. Git Hatay'da depremzedelere. Onlar oyna ya. Ya git Türkiye Cumhuriyeti'nde. Azerbaycan'a oyna ya. Bizim canımız ya. Bir millet iki devlet deriz hep biz. Git Azerbaycan'da oyna. Niye gidersin elin Arabına? Anlatırken anlatırlar. İcraata parayı görüyorlar, gidiyorlar. Ben de buradan bakıyorum abi. Gitmememiz lazımdı. Gidersen böyle para için böyle olur işte.
bu esnada bizim spor editörü Erhan Kaytanbay bir paylaşım yapmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü paylaşmış. Taş kırılır, tunç erir ama Türklük ebedidir.
Tamam doğru demiş.
Ve devam etmiş. Bu tavır hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'a çok yakıştı. TFF şimdi çok sevdikleri parayla Suudi Arabistan'da güzel bir tatil yapsın. Futbol Federasyonu Başkanı içinde Mehmet Büyükekşi yarın basın toplantısı düzenleyip Suudi Arabistan yetkililer aslında böyle insanlar değildi açıklama yaparsa kesinlikle şaşırmayın da diyor. Biliyorsunuz yani.
Bak ben sana söyleyeyim mi? Bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan istediği zaman, ya bu Recep Tayyip Erdoğan değil mi bu ülkeyi yöneten?
Erhan da burada
4 tane seçilmiş belediye başkanı görevden aldı. Ankara, İstanbul, Bursa, Balıkesir. İstediği zaman Recep Tayyip Erdoğan tık kelleyi alıyor ya. Niye almıyor bu TFF başkanını? Mehmet neydi? Ne ekşiydi o? Büyük ekşi mi? Niye onu görevden almıyor? Niye kardeşim? Niye bizim hassas duygularını oynatıyorlar? Al görevden ya. Bu adam her dakika zaten sosyal medyada tepki var ya.
bu esnada Oda TV internet sitesi şöyle bir haber var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin istifasını istedi diyerekten bu yaşanan gelişmelerden dolayı istedi.
Ya ne istifası ise tak alacaksın. Ya herkes ya 81 milyon oy vermiyor mu kardeşim?
Abi çok pardon.
Recep Tayyip Erdoğan. Ya bana anlatma.
Hayır hayır. Abi zaten görevden
İstemiş.
Ya istifa etti.
almak demek o.
İstifayı istemiş.
Alacaksın abi.
Yani şöyle
Alacaksın, alacaksın. Görevden alacaksın. İstifa et değil. Alacaksın, örnek olsun. Onu görevden alacaksın.
Abi aldı işte.
Öyle istifa et falan değil. İstifasını istemeyeceksin. Çat!
Gel buraya. Gel. Bitti.
Hüseyin abi idam da kesmiyor.
Ya idam değil abi.
Giyotinle diyor asacağım diyor.
Adamı alacaksın, görevden alacaksın.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Eyvah eyvah.
Sana geldi.
Abi o neydi ya?
Enerjim benim iyi arkadaşlar. Onu görevden alacaksın.
Bir dakika, o neydi?
Tamam Hüseyin abi, bu görevden almak zaten.
Hani öyle değil, istifasını istemek değil.
İstifa et demiş.
Alacaksın. Seni görevden aldım. Seni görevden ezeceksin. Ezeceksin. Öyle istifasını istemek iyi değil.
Şimdi
Ezeceksin. İstanbul'da bir tane aldılar ya. Ankara polisi bir tane.
Abi sen böyle takıldın mı garip takılıyorsun ya.
Ankara polisi birini aldı ya böyle. Arabadan da inerken kaptı yatırdı ya böyle. Öyle alacaksın görevden.
Temayül nedir biliyor musun? Futbol Federasyonu'nu görevden almak değil, istifası isteniyor.
Abi demokratik ülkelerde Cumhurbaşkanı yani bir şeyleri de görevden almadı.
O belki de görevden
Belediye başkanı o istifasını istedi. Yani abi görevden, yani bakanı görevden alır.
mesela görevden alma.
Yani siyasi bir
Kabinesini görevden alır.
Abi.
nezaket de var ya.
Ya ne nezaketi ya.
Ya Hüseyin abi bir fiile.
Ya ne nezaketi? Beni gidiyor dünyada Araplara beni malzeme ediyor. Tamam mı? Malzeme ediyor. Yani ben böyle kibar bakamıyorum sizin gibi. Ya ben anormalim. Tamam, bende bir anormallik var.
Yok, değilsin.
Kabul ediyorum.
Değilsin. Abi bak, senin dediğin yapılsa biz de mutlu oluruz ama şimdi yani o mertebede bir insanın ya bu kadar hayır, Cumhurbaşkanı için diyorum.
Ya kardeşim. Allah Allah. Gideceğim oraya para için. Para için. Ya ne mertebesi abi? Ya öldürsünler demiyorum ya. Al görev. Seni görevden alıyorum diyeceğim.
Abi zaten 2 saat geçmeden istifa istemiş. Bu bile çok ağır bir şey yani.
İstifa etme az bana işte. Ben tatmin olmuyorum. Ben tatmin olmuyorum ya.
Bu arada abi şöyle Hüseyin abi
Ben tatminsizim Zafer Tokuş. Bir dakika. Ben tatmin olmuyorum. Sen tatmin oluyor musun?
anlamıyor da bilmeden konuşuyorsun.
İstifa et demesine. Görevden alacaksın. Ben tatmin olmuyorum şahsen. Alacaksın, görevden alacaksın. Ya ne bu enerji ya?
Sana geliyor bunlar.
Abi şov programı mı yapıyoruz ya? Bu ne ya?
Devam et sen.
Bak.
Abi Hüseyin abi yapınca kızıyorsun, sen de kendin
Bir şey
Devam et, devam et,
oynuyorsun ha.
diyeceğim.
devam et.
Alacaksın, görevden alacaksın. Tamam mı?
Hayır işte sevmiyorum o kadını yani.
Olay budur yani.
Sesini duyunca bile şey oluyorum.
Ay ben de.
Evet, devam et.
Vergi kaçakçısı bir kadının sesi burada yani.
Devam. Şimdi
Şöyle bir bilgi vereyim. Şu önemli. Hüseyin abi federasyon başkanı yükledi. Fatih Altaylı, ben futbolu aslında siyasete daha iyi <laughs> takip ederim. Onu söyleyeyim. Hafta içi Fatih Altaylı Hüseyin abi dediklerine tam olarak şey yapıyorum. Bir bilgi paylaştı. Dedik bu hafta içi biriyle görüştüm. Neden bu iş böyle oldu falan diye sponsorlarda. Demiş ki bugün gelinen gelişmelerde o. Ali Koç teklif ediyor bunu. Ya diyor dünyanın birçok takımı hakikaten Arabistan'da maç yapan takımlar var. Ama öncesinde öyle bir anlaşma yapıyorlar ki Zafer abi. Sözleşmede her şeyi koyuyorlar. Ben orada Atatürk formamı giyerim. Şunu yaparım, bunu yaparım. Ali Koç'tan geliyor teklif.
Ya Ali Koç değil.
Ha, bitireyim ya. Ay Allah.
Babamın oğlu olsa hikaye. Git Azerbaycan'da oyna be kardeşim.
Şimdi bu arada
Ya Azer kardeşimiz bizim orada oyna ya.
Ayşegül bitirmem lazım. Ama
Para
Hüseyin bitir.
öyle bir
için Ali Koç'a para mı lazım teklif ediyor.
Hüseyin bitir. Hüseyin.
Ne abicim oynayacağız Araplarda ya?
Lütfen.
Ya git şeye git abi.
Lütfen devam et.
Ya git Hatay'da oyna ya.
Sefa devam et.
Hatay'da oynasana.
Devam et. Devam et.
Hatay depremde de kardeşlerimiz bizim.
Devam eder misin?
Dünyanın her yerinde yapıyorlarmış.
iki
Rezil olduk ya.
müsaade veriyor musunuz abi?
kulüp birazdan da ortak bir açıklama yapacakmış. İki kulüp beraber
Ya yapsa ne olur ya.
Tamam.
Müsaade verirseniz şöyle.
konuyla ilgili.
Evet, devam et. Ajans canlı verir sonra alalım arkadaşlar. Tamam.
Abi Futbol Federasyonu'nun olay tamamen Futbol Federasyonu Başkanı'nın başına kaldı.
Evet.
Şimdi bakın şöyle bir şey söylüyorum. Hüseyin abi ve ben sana geliyoruz, diyoruz ki biz böyle bir insana geliyor, böyle bir olay olur mu diyor. Arabistan'da maç oynar mıyız? Federasyon tabii diyor, size para kazandırmak için görüşelim. Görüşüyorlar, protokol geliyor, protokolü imzalıyorlar. Ondan sonra taraftar baskısı geldiği günden beri bu iki kulüp de nasıl bu işten sıyrılırız diye dört dönüyor. Ya kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında Türkiye'nin en büyük kupasını Arabistan'a para için götüren iki takım bugün Mustafa Kemal Atatürk, kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tişörtünü bahane ederek kendi şereflerini kurtarma peşine düşmüştür. Bu kadar basit. Burada konuşulması gereken konu bizim bu kupayı para için neden Arabistan'a götürdüğümüzdür. Bakın 99'da olur. 101'de olur. Senin 100. yılda Arabistan'da ne işin var?
Ya onu da bırak.
Resmen parayla Türk futbolunu satın ki alabilir bak kupayı dünyanın bir takımları bunu yapıyor.
Ya yerim dünya takımlarını ya.
Yapıyor.
Bana ne ya?
Yani 101.
Ya bana ne ya?
yılda olur abi. Hüseyin abi şey
Ben şimdi sana bir şey diyeceğim. Ben Fenerbahçe taraftarım veya Galatasaray taraftarım. Ya kardeşim ben senin yıllarca peşinden koşuyorum mu koşuyorum. Tamam mı? Güzel bir organizasyon var. 100. yıl kupası var. Gidiyorsun Araplar oynama. Ya ben enayi miyim ya? Ben Fenerbahçe Galatasaray taraftarım. Sen niye ben seyretmiyorum, gidiyor el alemin parası olan Araplar seyredecek ya da burada parası olan zenginler gidecek Arabistan'da kupayı seyredecek. Parası olan. Ya kardeşim bu taraftar paraya bakmaz ki. Adam yıllarca koşacak koşacak takımının peşinde. 100. yıl gibi bir kupa var, gidecek Arabistan'da.
ki
Bu esnada Hüseyin
Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya?
son Hüseyin abi gene böldün.
lütfen.
10 saniye hemen şeyi söyleyeyim. Şu bilgiyi de vermiş olayım. 1 Kasım 2023'te iki takımın da imzaladığı protokolün 11. maddesi takımlar müsabakada TFF tarafından takip eden sezon için onaylanmış forma setlerini kullanmak zorundadır. Öncesinde ve sonrasında. Kardeşim kusura bakma, imzaladın, futbolumuzu oraya sattınız. Bugün de bizi kurtarma peşindesiniz. Bu krizin sorumlusu Mehmet Büyükekşi ve futbol kulübünün başkanlarıdır.
Acımasız olma. Türkiye Futbol Federasyonu Milli Takımla sorumlu yönetim kurulu üyesi Hamit Altıntop şöyle bir açıklama yapmış. Yani bunu da belirtemezse biz
Sorumlu 3 kişi yani orada.
Ne demiş?
kendi gündemimizde, evet şu an Anadolu Ajansı'nın canlı görüntüleri şu anda Riyad'dan geliyor.
Tamam ne demiş?
Riyad'dan.
Hüseyin bitireyim Hüseyin. Gerçekten Hüseyin yavaş konuş Hüseyin.
Tamam ne demiş diye soruyor.
Yani gerçekten başım ağrıdı. Yani eve gidince senin yüzün...
Abicim burası senin dinlenme programın değil ki yani.
Abi bağırma.
Burada program yapıyoruz ya.
Bağırma lütfen.
Sen dinlenmen mi? Huzur evi mi burası ya? Zafer Tokuş huzur evi mi burası? Yok başım ağrıdı, yok bir şeyim ağrıdı.
Gerçekten.
Abi program yapıyoruz.
Abi biraz şey
İnsanlar hararet olur, heyecanlanıyor falan filan yani.
haklısın, sen de biraz sakin ol ama.
Burası şey değil ki.
Buyur abi.
Tamam ama da yani burası huzur evi değil ki ya.
Şöyle bir açıklama var.
Başım ağrıyor falan filan.
Ne diyor abi Hamit Altıntop?
Şöyle bir açıklaması var Altıntop'un. İstiklal Marşı ile ilgili taahhütname var. Suudiler bu taahhütnameye uymak zorunda dedi. Yani taahhütname de varmış İstiklal Marşı.
Var.
Neticede iki tane milli takımı, iki tane Türk takımı çıkıyor. Okuyacak tabii.
Tabii tabii bak Hüseyin abi izin verse
Yani bundan daha doğal bir şey olabilir mi?
Hatta şöyle bir açıklama var. Süper Kupa Türk Bayrağı huzurunda 100. yıl kutlama etkinlikleri kapsamında yapılacak. Biz o yüzden çıkmak zorundayız o formayla. Bunu da belirtme, Suudi Arabistan'ın son anda böyle bir ayak diretme, ayak sürtme.
Kim diyor onu?
Evet.
Milli takıma sorumlusu yönetim üyesi Hamit Altıntop diyor.
Hamit Altıntop şey demiyorum peki. Ya biz niye gidiyoruz oraya? Niye Türkiye varken veya Azerbaycan varken, Hatay varken?
Ya Hüseyin abi dünyanın bütün takımları yapıyor
Evet.
Ya bırakın ya.
bunu ya.
Bütün takımlara oldu işte.
Abi futbolu bilmiyorsun.
Ya futbolu bilmiyorsun, bırakın ya.
Olay 100. yıl ya.
Ya gideceğiz.
Olay 100. yıl abi.
Ya git başka ülkeye git bari ya. Niye Arabistan?
Galiba şu an bunun bir dakika ben rejiye konuş.
Tamam bir dakika. Bir dakika ya. Ya bir dakika ya. Niye Arabistan?
Hüseyin lütfen. Reji bu KC'si
Para.
Bir şey diyeceğim.
neydi bunun?
Para para.
Evet.
Sport washing ne biliyor musun?
He?
Bir sport washing ne biliyor musun?
Ne?
Bilmiyorum. Tamam işte Arabistan dünyada diktatörlüğünü futbola yatırım yaparak meşrulaştıran bir ülke. Dünya futbolu rüşvet dağıtıyor. Türkiye'de diyor ki İngiltere alıyor, İspanya, İtalya alıyor. Ben niye almayayım diyor. Buradaki sıkıntı 100. yıla denk gelmesi.
Evet.
Olay bu.
Arkadaşım güzel kendini anlatıyor.
Evet.
La adamlar Araplar para verdi diye egomanyasına mı gireceğiz bunların ya?
Abi hegemonyasına girmiyorsun işte.
Allah Allah.
Problem orada zaten.
Sen ne diyorsun? Futbolda para dönüyor.
Ve
Araplar dedim parayı veriyor Suudi Arabistan.
Hüseyin abi hakikaten ya anlamıyorsun.
Herkese bastırıyor. Abi bize ne bastırsınlar? Anlıyorum abi.
Protokolü en başta yapmazsan böyle alırlar ki yapılan protokolün...
Peki ben sana bir soru soracağım ya.
Söyle abi.
Bir dakika ya.
Ben karşıyım bu arada onanmasına.
Ya bir dakika, bir dakika.
Sonuna kadar karşıyım.
Ben sana bir şey... Peki parayı verip de bak parayı verip de bizi oraya çağırıp da Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını koydurmaya İstiklal Marşımıza bıdı bıdı yapan bir Arabistan'a mı yakışırdı bu maç? Yoksa bizim terörle mücadelemizden tut her şeyde yanımızda olan Azerbaycan'a mı yakışırdı? E git Azerbaycan'a. Ya her şey para mı ya? Verdiği para ne ya? Kaç para abi? Kaç para verdi ya? Hep para versen ne olur ya? Ne yapacağız ya?
Vallahi şu anda sadece maçın oynanmama yani tazminatının 45 milyon dolar olduğu söyleniyor.
esas şöyle bir durum daha
Gel gel.
Hayır hayır bak takımlar 45 milyon dolar Arabistan'a verecekler.
var arkadaşlar. Evet, şöyle bir durum daha var. Esas çok dikkat çekici bir ayrıntı, bir not. Fenerbahçe'nin pankartını polis almış. Fenerbahçe Spor Kulübü pankartla çıkacaktı biliyorsunuz maça.
Evet.
Suudi Arabistan polisi Fenerbahçe'nin geleceği soyunma odasına girip orada pankart hazırlamış ya.
Ayşegül anlattı işte.
Fenerbahçe'nin pankartını almış.
Alır abi.
Pankart aldığını ben duymamıştım ama polisin girdiğini
Yok
Evet, Habertürk'ten geçen
söylemiştim soyunma odalarına.
bir şey diyeceğim. Alır abi.
ajanslarını geçti.
Sen para için adamın ülkesine gidip de oraya gidersen adam pankartını da alır. İstiklal Marşı'nda bıdı bıdı yapar. Atatürk forması çıkamazsın der. Parayı veren düdüğü çalar mantığı yapıyor Araplar bize. Ya biz niye gidiyoruz abi oraya? Ben ona en başı ona ben takılıyorum. Oraya gittikten sonra adamın zaten memleketine gidiyor. Yatırır kaldırır seni.
Şimdi
Biz oraya niye gidiyoruz abi para için? Ya kardeşim sen taraf, sen bir dakika ya, bu yapma oradan. Sen şimdi, sen bir dakika abi.
Lütfen.
Sen şimdi
Hüseyin abi bilmediği
Yani bir bayana
bir
konulara daha çok konuşur.
saygılı ol.
dakika abi ya bir şey konuşuyorum, bir konuş.
Saygılı ol.
Sakaryaspor'la ilgili bir şey söyleyeceğim, bir bilgi vereceğim.
Ya bir konuşturun beni ya, bir konuşturun, konuşturmuyorsun beni ya.
Aa! <laughs> Biz konuştur.
Ben konuşturmuyorum.
<laughs>
Ben.
Bir şey diyeceğim, bir dakika. Bir dakika bir şey diyeceğim. Ya kardeşim sen Fenerbahçe, sen Galatasaray'sın. Niye gidiyorsun oraya? Senin taraftarın seyretsin ya.
Abi onu
Belirteyim şu anda iptal edilen Galatasaray Fenerbahçe 2023.
Benim taraftarım hediye olsun diye ya.
Arkadaşlar 5'lide kalın. 5'lide kalın arkadaşlar. 5'lide kalın. Benden çıkın. Evet 5'te kalın. Final maçıyla ilgili şu anda Futbol Federasyonu bir toplantı yapıyor bu otelde. Az sonra basın açıklaması yapacak. Biz onu eğer yetişirsek canlı olsa verelim.
Ya Gençlik ve Spor Bakanı ne baktı?
Osman Aşkın bak.
Riyad'da otel ismi falan.
Ha, bak da var, o da var o toplantıda. Galatasaray Başkanı da var, Ali Koç da var o toplantıda. Az önce ben buraya gelirken altyazı yazıyorum, toplantı yapıyorlar.
Ve şu anda ajansta
Yani öyle toplatırlar seni işte.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sefa da anlatıyor. Dur dur.
Ülkedeki
Sefa da anlatıyor bana. Ya işte bunu diyor bütün kulüpler yapıyor. Abi bizim hassasiyeti olan ülkeleriz biz.
arkadaşlar reklama gidelim.
Bizim manevi
şimdi
O reklamlar bitirdikten sonra bir daha vereceğim.
değerlerimiz var. Bizi bir Almanya'yla, bir
reklama,
Reklamı bitir.
İngiltere'yle, Fransa'yla karıştırmayın. Bizim maneviyatımız var, maneviyatımız.
şimdi bir yandan
Biz parayla böyle oynatılacak ülkeler değiliz.
Ayşegül'e bir son bir söz vereyim. Evet Ayşegül lütfen.
da sosyal medyada ülkedeki tüm kulüpler ne mutlu Türk'üm diye ve yurtta sulh cihanda sulh diye sosyal medyada zincir yapıyorlar. İlk yapan kulüp de Sakaryaspor'muş.
Evet, bravo.
Bir taraftan bilgiler geliyor.
Sakaryaspor'u alkışlıyoruz.
Bravo.
Gerçekten.
Onun haricinde de Beşiktaş'tan da şöyle bir davet var. Cumhuriyetimizin 100. yılında oynanacak Süper Kupa finaline uygun bir tarihte atamızın semtinde dünyanın en güzel stadında oynamak üzere Atatürk sevdalılarını Dolmabahçe'ye bekliyoruz diyor.
Diyor.
Sosyal medyada da bu furya bir yandan devam ediyor.
Evet.
Ben de ne mutlu Türk'üm diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Reklam arasına gidiyoruz.
Bak ne mutlu.
Reklamlar. Evet efendim tekrar birlikteyiz. İkinci bölümde Sakarya'da siyaseti konuşacağız ama önce bildiğiniz gibi şu anda ülke gündeminde ne var? Suudi Arabistan'da oynanan Süper Kupa finalinin iptal edilmesi. O maça Sakarya'dan da gidenler olmuştu. Sakarya'dan da Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarları gitti. Onlardan biri de Taraklı'da Kadir Sayın ve Kadir Bey şu anda Riyad'da bir bağlantımız olacak. Evet, Kadir Bey bizi duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum.
Evet. Evet Kadir Bey, iyi akşamlar diyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ses içeri verin. Evet, Kadir Bey, kimlerle gittin Riyad'a?
Biz Riyad'a buradan 3 arkadaş geldik.
Tanıyalım.
Arkadaşlarımız Hakan Nebilir, Hüseyin Sevim ve Kadir Sayın olarak 2 Fenerbahçeli, bir Galatasaraylı.
Evet. Peki.
Aynı böyle kardeşlik çerçevesinde
Hı hı.
stada gittik 2 saat öncesinden. Ortam çok güzeldi. Her iki taraftarlar birbirine güzel tezahüratlarda bulunuyordu. İşte maç saati yaklaştığında basından, ulusal basından almış olduğumuz haberler stada yansıdı. Herkesin bir modu düştü. O heyecanı, o mutluluğu, o sevinci hüzne dönüştü. Daha sonra olayın bir İstiklal Marşı krizi, daha sonra işte Mustafa Kemal Atatürk'ün atamızın formasıyla çıkmama, işte yurtta sulh, cihanda sulh pankartın açılmaması gibi sebeplerin olduğunu öğrendik.
Biz de buna karşı her iki taraftarlar, Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarları olarak statta İstiklal Marşı'nı tek bir ağızdan söylemek için harekete geçtiğimizde Suudlu stat yöneticileri tarafından müzikle bizim İstiklal Marşı'nı kesmek için sesi sonuna kadar açtılar. Biz buna rağmen tekrar İstiklal Marşı'nı söylemek için mücadele verdik ama pek başarılı olamadık. Durum bundan ibaret. Daha sonra ulusal medyadaki maçın tamamen iptal edildiği şeyini öğrenince, netleşince yavaş yavaş stat boşalmaya başladı.
Çok muydu? Kaç kişi gitmişti? Yani Sakarya'dan çok taraftar var mıydı giden Adapazarı'ndan? Sizle birlikte.
Vallahi bizim kaldığımız otelde iki kafile vardı. İki otobüs kafilesi vardı ama Sakaryalı değildi. Bu karışık işte. Diğer illerden de vardı. Ama Suudi Arabistan'da yaşayıp orada çalışan işçiler büyük bir teveccüh göstermişti. Yani yaklaşık stadın %80'i doluydu.
Peki siz şimdi ne yapacaksınız? Dönüyor musunuz bu akşam?
Biz bu akşam dönmeyeceğiz. Buradan Allah nasip ederse zaten programımız öyleydi. Buradan Mekke'ye gideceğiz. Bir ümre ziyaretini tamamlayacağız arkadaşlarla.
Allah kabul etsin. Evet, Allah kabul.
Biz yılbaşında Mekke'de ümre vazifesini yerine getirdikten sonra ayın ikisinde döneceğiz inşallah.
Evet, teşekkür ediyorum ben size. Şimdiden de yeni yılınızı kutluyorum. Allah gönlünüze göre versin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet,
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
evet biz Suudi Arabistan'da da Riyad'dan da en azından bunu yeni öğrendik. Giden grup İstiklal Marşı'nı söylemek isterken Suudlar müzikte bastırmıştı.
Tabii arada videoları paylaşıldı.
Evet, ben
Ben gördüm onu. Yani İstiklal Marşı ve Mustafa Kemal'in askerleri çok ilginç.
de gördüm.
Türkiye'de bu slogan siyasi bir argüman olarak sayılırken yurt dışında bizim bir ulusal bütünlüğümüz olarak ele alınıyor. Bu çok bizim bir motifimiz, bir siyasi göz, yani milli bir duruşumuz. Burada Suud hükümeti oradaki yetkilileri bunu bastırarak şey yapar. Burada TFF bir açıklama yapmış. Skandal bir açıklama. Altında az önce yani Hüseyin abi itiraz etti bana. Ben takımlar bunu nasıl çıkartır diye şey yapar diyordum. Hakikaten açıklamada resmen çıkartmaya çalışmışlar. İşte Suudi Arabistan'a teşekkür ediyorlar. Herkes şu anda milli manevi duyguları bir kenara bıraktı. Kulüpler ve TFF. Aman bizden tazminat almasınlar. Kardeşim gitmeyecektiniz oraya.
Geldim gene benim dediğime.
Batır batır çekeceksiniz. Sayın Cumhurbaşkanı istifasını istemiş zaten. Ben bu işin bu kadar kolay bir şekilde kapatılmaması gerektiğini, bu işin altında kim var kim yoksa hesabının sorulmasını istiyorum.
Gene geldim benim dediğime işte.
Tabii.
Açıklamada skandalın içinde bir skandal daha var. 2023 Kupa Müsabakası organizasyonundaki bazı aksaklıklar nedeniyle.
Nedir bazı aksak? İstiklal Marşımız okutulmadı. Mustafa Kemal Atatürk tişörtümüz koyulmadı.
Mikrofon mu?
Aynen.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırırken ses yükseltildi, müzik verildi.
Benimki açık.
Bunların hepsi TFF'nin açıklamasında bazı aksaklıklar nedeniyle kulüplerimizle birlikte aldığımız ortak karar diye geçiyor.
Evet, şimdi kendi gündemimize dönelim.
Dönelim. Son bir şey söyleyeceğim. Sakaryaspor camiasına yakından tanıdığı Merve Er Yılmaz var. Sakaryaspor camiasında yakından tanıdığı Merve Er Yılmaz var. Sakaryalı. Adapazarı'nda. Şöyle bir tweet atmış. Onu söyleyeyim. Kendi günümüze dönelim. Mevzu diyor, spor ise rakibiz.
O kadar.
Mevzu atamız, vatanımız, bayrağımız, milletimiz ise biz bir dakika biz biriz ve güçlüyüz. Çünkü biz Türk'üz diyor. Bravo Merve Er Yılmaz'a buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel, hoşuma giden bir tweet. Evet, mevzu sporsa rakibiz ama Merve'nin de dediği gibi atamız, vatanımız, bayrağımız, milletimiz ise biz biriz, biz Türk'üz. Buradan TFF ne o başkanı Mehmet Bey, ne o Mehmet ne o? Ben onu da tanımıyorum.
Büyük ekşi.
Evet.
Ona hepsini kınıyor.
Evet, şimdi evet bu bölümde evet
Bizi para için nerelere götürdüler ya. Azerbaycan'a gidemediler. Tamam gel bölüme gel. Şimdi çünkü sinirleniyorum gene.
bu bölümde
Bir bilgiyi geçeyim izleyenler için. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi hem istifa etmiş hem de kaldığı otelde fenalaştığı ve doktor kontrolüne alındığı bilgisi geçiyor. Bu da konunun başındaki maçla ilgili bilgilendirmemiz için tamamlamış olalım.
demek ki Cumhurbaşkanımızın lafını dinledi, istifası istendi. Bak bak temayül gerçekleşiyor.
Mehmet Bey'e geçmiş olsun ama keşke onu görevden alsaydılar.
<laughs> Bak şimdi.
Bak Mehmet Bey'e geçmiş olsun, Allah şifasını versin.
Evet Ayşegül.
Cumhurbaşkanı var ya, onu görevden alacaktı. Gel buraya gel. Gel.
Şimdi fenalaştığına göre çok
Demek ki abi sıkıntılı bir şey.
Allah rahmet eylesin. Rahmet eylesin.
Evet Ayşegül lütfen.
fenalaştığına göre görevden alma gibi bir istifa olmuş zaten psikolojik olarak da.
Vallahi nazarım değil.